Efendim, Kasım ayı indirim ayıydı, indirimler vardı. Peki bu indirimler e-ticaret sektörünü nasıl etkiledi? E-ticaret sektörünü konuşacağız. Bizlerle birlikte E-Ticaret Altyapı Sağlayıcıları Derneği Kurucu Başkanı Yüksel Eminoğlu olacak. Sayın Eminoğlu, hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhaba Uğur Bey, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Kasım ayı ifade ettiğim gibi indirimlerin olduğu bir aydı ve sona erdi. Artık yavaş yavaş yılı da bitiriyoruz. Nasıl geçti e-ticaret sektörü Kasım ayında?
Oldukça yoğun bir Kasım geçirdiğimizi söyleyebiliriz. Altyapımızı kullanan müşteriler için yaptığımız araştırmalarda ve normal pazar yerlerine gelen cirolara baktığımızda artışların bariz bir şekilde arttığını görebiliyoruz. Ki şöyle, Kasım ayında yaptığımız analizlerde en çok satış artışının temizlik ürünlerinde olduğunu görüyoruz. Geçen seneye göre satışlar, yani geçen sene ve bu seneye kıyasladığımızda ortalama olarak %142 oranında aynı dönemde temizlik ürünlerine rağbetin arttığını görüyoruz. Peşinden gıda ürünleri geliyor, peşinden de tekstil ürünleri geliyor ki aynı dönemi bir önceki ayla kıyasladığımızda %223 oranında bir artış görüyoruz. Tabii bu ülkenin e-ticaretindeki artış da paralel olarak ilerliyor. Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı ETBİS'in rakamları var. İlk 6 ayın rakamları var gerçi elimizde ama orada bile şunu görebiliyoruz. Tüm Türkiye'de gerçekleşen ticaretin %17.6'sı e-ticaretten gerçekleşmiş. Pandemiden önce bu rakam ortalama olarak %5'ler civarındayken sadece 2 senede bu rakam %17.6'ya çıktı ki bu sene geçen seneye göre harcamalara baktığımızda en azından kendi elimizdeki datalarda neredeyse geçen seneye göre 2 kat para harcadığımızı e-ticarette görebiliriz Uğur Bey.
Şimdi özellikle temizlik ürünlerinde ciddi artışların olduğunu ifade ettiniz.
Hı hı.
Ben mesela sizden bunları dinlemeseydim giysi, kıyafetin çok fazla artış gösterdiğini düşünürdüm. Çünkü özellikle biraz daha tüketiciler sanki bu indirimleri kıyafet almak için bekliyor gibi. O tarafta peki hal nasıl, durum nasıl?
Şimdi orada tabii şöyle bir tartışma var ortada. Hani siz de biliyorsunuzdur zaten. Acaba gerçekten indirim yapıldı mı yapılmadı mı diye bir tartışma var. İşte indirim döneminden Kasım'dan önce fiyatların arttırılması, Kasım'dan sonra fiyatların azaltılması gibi bir durum var. Bununla ilgili bir çalışma yapmak istedik ki müşterilerimizin, hani altyapımızı kullanan müşterilere baktığınız zaman bu müşterilerin datalarının daha önceki fiyatları var elimizde. Acaba dedik gerçekten hangi ürünlerde, hangi ürün gruplarında indirim var? Ve burada şunu fark ettik. Şimdi en yüksek oran dediğiniz gibi tekstilde. Tekstil ürünlerin %87'sinin fiyatı Kasım ayında düşürülmüş. E-ticaret sitelerinde bir önceki aya bakarak söyleyebiliyoruz bunu. Onun peşini çanta ve ayakkabı takip ediyor %65'te ve onu %42 ile gıda takip ediyor. Şimdi indirim algısı oluşan ikinci bir ürün grubu, hani tekstilden sonra sizin de bildiğiniz gibi elektronik ve cep telefonları. Mesela buradaki fiyatlar değişmemiş. Sadece %4'ünde o kategoride değişim var ki bunların da zaten büyük bir kısmı aksesuar ürünlerinde, hani ana ürünlerde çok fazla fiyatın değiştiğini görmüyoruz bu tarafta.
Fakat dediğiniz gibi tekstili herkes bekliyor. Tekstilde de devamlı yeni ürünler çıktığı için bu tarafta fiyatların çok indirimlidir midir değil midir takip etmek çok mümkün değil. Ama gıda ürünleri, insanlarımız anladığımız kadar temizlik ürünleri ki temizlikten sonrası gıda ürünleri geliyor zaten. İnsanlarımız bunları online'dan almaya başladıkları için oranlar da hızlı bir şekilde artıyor Uğur Bey.
Peki yılın ilk 10 ayı e-ticaret sektörü nasıl gitti? Şimdi 11. ayı Kasım ayını konuşuyoruz. Ciddi artışların olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
İlk 10 ayında durumlar nasıldı?
Yani ilk 10 ayında da durumlar aynı şekilde. İnsanlar hızlı bir şekilde AVM'leri ya da sokak mağazalarını bırakıp e-ticarete gitmeye başladıkları için neredeyse geçen seneki cironun iki katını yakalamış durumdayız. Burada tabii temelde iki tane kriter var. Birincisi insanların artık kalabalık yerlerden alışveriş yapmaya bırakması. İkincisi de bu işteki güven ve güvenlikle ilgili konular. Biliyorsunuz işte 4-5 sene önceki haberlere baktığınızda genelde çalınan kredi kartları, sahte gönderilen ürünler, yanlış gönderilen ürünler, buradaki şikayetlerle ilgili haberler vardı. Bu da e-ticareti etkiliyordu. Fakat e-ticaretten alışveriş oranı artmaya başladıkça bu tarz haberlerin önüne geçildi. Bu tarz işlemler yapılmıyor ve en önemli kısım biliyorsunuz güvenlik. Güvenlikle ilgili sorunlar da milletimizin hani e-ticaretten alışveriş yaparım ama benim kredi kartım kopyalanır mı? Benim kredi kartı bilgilerimle gidip başka bir yerden alışveriş yapılabilir mi? Ya da benden fazla para çekilebilir mi? Birkaç defa para çekilebilir mi? Konular vardı. Bunlar da tabii ki bankaların sağladığı önlemler. Arka tarafta biz ve bizim gibi altyapı sağlayıcı firmaların belli sertifikasyonlara gitmesi ki bunların içindeki en büyüğü PCI DSS Level 1, yani Level 1 dediğimiz bir güvenlik sertifikası var. Banka ve ödeme kuruluşlarına olan güvenlik sertifikalarını artık bizim gibi firmalar da kullanmaya başladı. Bu tarz güvenlik altyapılarını müşteriler de gördükçe tabii ki kaygılar azalıyor. Kaygılar azaldıkça da bir yerden alışveriş yapmak yerine alışveriş yapalım. Bir ya da iki gün içinde zaten ürünler kapımıza geliyor. Fiyat olarak da birden fazla yerde de kıyaslama şansları var. Önceden bir AVM'ye gittiklerinde bir ya da iki mağazadan seçebiliyorlardı. Şimdi ne oldu bu sefer? Onlarca siteyi önlerini açıyorlar. En uygun fiyatı kim sağlıyorsa buradan ürünü güvenli bir şekilde satın alıyorlar ve arka tarafta da bu ürünün teslimatı gerçekleşiyor. Tabii ki oranlarda ne oldu? Bakın pandemiye rağmen 2020 ile 2021'i kıyasladığımızda neredeyse rakamlar iki kat artmış durumda ki zaten Black Friday'de de aynısını görebiliyoruz. Ya da 11.
Ki değişim anlamında da kolaylıklar sağlanıyor.
ay indirimleri diyelim. Tabii ki sağlanmak zorunda çünkü kullanıcıların alışkanlıkları bu yana gitmeye başladı ki bakıyoruz mesela önceden yani geçen seneki alışverişlere baktığımızda sepet toplamları daha uzun aralıklarla yani ayda bir alışveriş yapan müşteriler, ayda bir toplu alışveriş yapan müşteri neredeyse şimdi 3 günde, 4 günde, 5 günde bir alışveriş yapıyor. Rakamlar daha küçük ama ay içindeki rakamları topladığınızda geçen seneye göre rakamlar neredeyse iki kat arttı. Neden? Tüketiciler artık ben ayda bir alışveriş yapayım, işte buradan gelen ürünleri tüketeyim yerine ben alışverişlerimi günlük yapayım. Zaten alışveriş yapacağım firmalar belli, zaten teslimat şartları belli. Muhtemelen de işte kredi kartı altyapılarını sağlayan firmalara baktığımızda kart güvenliği ile ilgili, arka tarafta kart saklama ile ilgili hizmetlerin de kullanımını yüksek miktarda arttığını görüyoruz. Bu tabii ki kullanıcılara ve tüketicilere kolaylık sağlıyor. İnsanlarımızın standart olarak da bir yerde kolaylık görüyorsa, fiyatlar da uygunsa alışverişi buradan yapmayı tercih ediyorlar.
Peki en çok hangi ürünler tercih ediliyor noktasına değindik. Peki hangi iller daha fazla online alışverişe yatkın, daha fazla online alışveriş yapıyor?
Şimdi ciro olarak baktığınızda İstanbul'u geçecek bir il yok tabii ki. Neden? Arka tarafta nüfus belli. İstanbul'un peşinden Ankara ve İzmir olarak devam ediyor. Fakat burada artış oranlarına bakmak çok önemli. Şimdi talepleri biraz inceledik. Bu talepleri incelerken talepleri ölçmenin en güzel ve en kolay yolu sepet sayılarını takip etmek. Hani geçen sene 2020 yılında kaç adet sepet oluşturulmuştu bu ilde? 2021 yılında kaç adet oluşturulmuş? Burada baktığımızda %78 artışla Manisa ve Afyon'da en fazla sepet oluşturan iller. Dolayısıyla bu tarafta e-ticaretin artışını veya e-ticaretin talebi yönünde bir artış olduğunu görebiliyoruz. Bunun yanında bir de sepet toplamlarına bakalım dedik. Biliyorsunuz hani geçen sene istinaden bu sene sepet toplamları değişiyor mu ya da bu sepetlerin ortalama değerleri nedir? Buradaki artış da 2020 ile 2021 arasında baktığımızda %178 gibi bir artış var sepetlerin ortalamalarında veya sepet toplamlarında. Buradaki en büyük artış da tabii ki Kocaeli ve Tekirdağ'da. Buradan şunu artık söyleyebiliriz. Evet, İstanbul, Ankara ve İzmir en fazla e-ticaretin yapıldığı nüfus oranla bir yer ama diğer illerimizde de e-ticarete yoğun ilgi var ve buradaki tüketiciler gerek satış anlamında gerek de alışveriş anlamında ürünleri güvenli bir şekilde Türkiye'nin herhangi bir yerinden alıp satabiliyorlar.
Bu yıl için hedef 400 milyar TL e-ticaret sektöründe. Bu hedef yakalanacak mı ya da bu hedefi geçecek mi sektör?
Şu anda gözüken rakamlara baktığımızda, Netpis'in rakamlarını incelediğimizde bu rakamı geçeceğimizi öngörebiliyoruz ki burada şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Bu sene artık rakamlar hesaplanırken hani e-ticaret rakamlarında daha önce verilen verilere baktığınızda birkaç sene öncesinde şimdi sanal posttan geçen tüm paralar vardı. Uçak firmalarının paraları sanal posttan geçiyor. Sigortaların firmaları sanal postlardan geçiyor. Dolayısıyla bu e-ticaretin rakamlarını büyütüyordu. Bu seneki rakamlarda bunları da çıkarmaya başladılar. Artık dediler ki yani herhangi bir uçak bileti satın alıyorsanız bunu artık e-ticaret verilerine dahil etmeyelim. İşte hepimizin aynı şekilde sigortalarıdır, sağlık sigortası, kaskosudur, araba ile ilgili diğer sigortalardır. Bunların da verilerini ticarete dahil etmeyelim. Buna rağmen dediğiniz gibi bu rakamlar 400 milyara geçecek gibi gözüküyor ki şu andaki verilere baktığımızda en azından kendi verilerimizle kıyasladığımızda geçen sene istinaden neredeyse çarpı 2 artış var. Bu önümüzdeki sene de bu şekilde devam edeceğini öngörüyoruz. Çünkü arka tarafta birçok firmanın e-ticaret yatırımının arttığını görüyoruz. Gece gündüz gelen taleplere baktığımızda işte bizim şu kadar adet mağazamız var ama biz asıl büyümek istediğimiz yer e-ticaret. E-ticarette büyümek istemelerinin sebepleri de belli aslında. Çünkü tüketiciler artık offline mecraları evet kullanabiliyorlar ama ürün bakmak için kullanıyorlar. E-ticarette ise tüm Türkiye'den ulaşılabildiği için ve kargo şirketleri de kendilerini çok geliştirdi. Birçok da lokal kargo açıldı. Dolayısıyla 2 gün gibi maksimum bir sürede teslimat yapıldığı için güvenliği de aştığımızdan dolayı önümüzdeki sene de aynı şekilde rakamları neredeyse kendisini ikiye katlayacağını öngörebiliyoruz Uğur Bey.
E-Ticaret Altyapı Sağlayıcıları Derneği Kurucu Başkanı Yüksel Eminoğlu. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkürler. Efendim haftanın 3. işlem gününde bugün paranın yönünde önemli değerlendirmeler aldık. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.